Flexy Home Garden, Bahçemo Home Garden, Gardenia Bahçe ve Capri Swing resmi YouTube kanalı Bi’ Dünya Bahçe programı başlıyor. Bugün zengin bir kültürel yaşam mozaiğine sahip şehirlerden birisindeyiz. İsmini bir nehirden alan Sakarya'dayız. Venezia Garden Furniture, Bahçemo Konsept mağazasına misafir oluyoruz.
Ben İlayda Şen, Venezia Garden Sakarya Bahçemo Konsept Mağaza Müdürüyüm. Öncelikle Bahçemo Konsept mağazamıza hoş geldiniz. Bahçemo Home Garden sektörün lider markasıdır. Ürün tasarımları ve yüksek ham madde kalitesiyle Sakarya başta olmak üzere çevre illere yoğun bir hizmet sağlamaktayız. Bahçemo firmasını tercih etmemizin sebebi kendi sektöründe Bahçemo olarak Türkiye'nin en büyük bahçe balkon mobilyaları üreticisi olmasıdır. Ürünlerin dört mevsim hava koşullarına uygun olması ve firmanın her koşulda ürünün arkasında durması firma kalitesini öne çıkarmaktadır. Premium grup üretim yapan Bahçemo firmasıyla yapmış olduğumuz bu güçlü ortaklık ve işbirliği sayesinde Sakarya Venezia Bahçemo Home Garden konsept mağazamızla müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Sakarya'da tek Bahçemo Home Garden konsept mağazasıdır. Misafirlerimizi mağazamızda ürünlerimizi incelemeye ve kahve içmeye bekleriz.